Bugün korsan Colt gelmiş. Hemen dükkana gidiyorum. 91 elmasım var benim. Hemen alacağım. Şöyle bunlar falan var ve korsan Colt var. Hemen arkadaşlar önce bir deneyelim. Hemen bir deneyelim. Arkadaşlar hayalimdeki karakter. İşte bu. Evet, görüyorsunuz. Çok iyi. Hiperde normalmiş. Tabi normal olsun bir zahmet. Evet arkadaşlar, hemen bu kostümü korsan Colt'u alacağız. Hemen birlikte alalım. Ve korsan Colt hayırlı uğurlu olsun. Aldım korsan Colt'u. Şimdi seç dedim. Bu da 39 elmas ama elmasım yetmiyor. Evet arkadaşlar, hemen gelelim. Korsan Colt var, işte bu. Arkadaşlar Colt kostümlerimi görüyorsunuz. Rock yıldızı, haydut, korsan, yakışıklı, köpek balığı ve kara melek var bende. Ama aralarından en iyisi tabii ki de Korsan Colt. Evet arkadaşlar, hemen bir tane de maç atalım istiyorsanız sizle birlikte. Şöyle plaj topunda oynayacağım. Başlayalım hemen maça. Başladım maça. Evet, buldum maçı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü hayalimdi yani bu korsan koltuğu almak. Hemen almışlar tabii, korsan koltuğu oynuyorlar. Arkadaşlar bende korsan kostümleri olarak bir de korsan Poco vardı. Onu iyi ki de parayla getirmişler. Birazcık nadirliği kaldı yani. Yani arkadaşlar oyunda da nadirlik olması iyi bir şey yani. Biraz nadirlik de olsun yani. Evet. Hatta maç çıkışı korsan kostümlerimi size gösteririm. Yedi bayağı. Oha arkadaşlar, kostümü değişik geldi, ne oluyor? Bir de plaj topu da çok koltuğa göre bir harita değil. Ay. Şu ultiyi bir yiyin kafanıza siz. Üf, çok iyiydi ulti. Hemen şöyle şuna vurayım biraz.
Ay, çok güzel bir şekilde attık ilk golü arkadaşlar. Şöyle ben sağ taraftan bir gideyim. Mortis bana doğru gelemez zaten. Edgar Baba Piro. Edgar ne yapıyorsun ya? Nasıl bir hiper Edgar? Of. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Oha! Yavaş ya. Adamlar gol attı. Ya Edgar Baba Piro oyna biraz ya. Önümü iyice bir açıyorum. İperi bastım. Ve evet arkadaşlar, ilk maçımız böyleydi. Böyle maçımızı kazandık şöyle. Tatlı yıldız oyuncu da seçildik. Güzel maçtı. Hemen bir maç daha atalım. Video kaç dakika şu anda? 4 dakika. Bir maç daha atalım. Arkadaşlar bu arada siz korsan koltuğu aldınız mı? Yorumlara yazın. Veya korsan koltuktan başka bir korsan kostümü aldıysanız ne aldınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle. Rico'ya çok sağlam vurdum. Aa, çok kötü yedim ya. Helal be Leon. Arkadaşlar harbiden çok güzel kostüm yani. Colt'un en iyi kostümlerinden biri yani. Sizce arkadaşlar Colt'un en iyi kostümü ne? Ya ben Korsan Colt veya Mecha Colt diyeceğim ama Korsan herhalde. Aa, Challenger Colt. Tabii ki de. Mücadeleci Colt arkadaşlar. Onu unutmuşum. O ama baya baya nadir. Arkadaşlar düşünsenize, bu korsan Colt'u getirmek yerine yanlışlıkla Challenger Colt'u getiriyorlarmış. Yani öyle bir yanlışlık olsa Brawl Stars'da onun tazminatı kaç mega kutu olur ya? Bence en az bir 40 mega kutu yani. Çünkü koskoca Challenger Colt. Brawl Stars verdiğini almaz büyük ihtimal yani. Çünkü bir sürü hata vardı. Ben de bir tane hatadan şey olmuştum. Hani bir ara Mantar Spor Cordelius 29 elmasa düşmüştü. Orada almıştım yani. Benden geri almadılar o kostümü. Kostümü geri almıyorlar. Tazminat ödüyorlar.
Of, çok iyi aldık. Vurdum ve gol. Evet arkadaşlar, ikinci golü de attık. İkinci maçımızda kazanıyoruz. Yine yıldız oyuncuyum, temiz böyle. 772 kupa oldu ya benim korsan koltuğum. Evet arkadaşlar, bir maç daha atalım. Bu da son maç olsun. Karşıya Ajan Colt geldi karşıya. Lan Ajan Colt, Korsan Colt, ne oluyoruz? Şöyle vurayım ben şunların kafasına. İnternet çekmiyor. Ben şunlarla uğraşacağım. Of ya, Mike çok kötü vurdu bana ya. <coughs> Arkadaş ne yapıyorsun arkadaş? Vur. İçimizden geçiyorlar ya. Çok yedim ya. Üf. Arkadaşlar gol yedik. Tam sıkıntı yok. Ultisi çok iyi değildi onun. Ama başlayacağım yani. Mike. İçimden geçtin. Bu arada arkadaşlar ben de Mike main'im. Ya Mike'ı da çok iyi oynuyorum. Kanalıma gidip yani bayağı önceden Mike videoları atıyordum. Oradan oynayışımı görebilirsiniz. Ah be. Lan yemeyedik iyiydi ya böyle. Evet arkadaşlar, son maçta kaybettik. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Kendinize iyi bakın.